Merhaba değerli izleyiciler. Bugün sizlerle vücudumuzun en özel organlarından biri olan kalbimizin muhteşem ileti sistemini keşfedeceğiz. Hiç düşündünüz mü, kalbimiz nasıl bu kadar düzenli ve kusursuz çalışıyor? Kalbimiz, adeta küçük bir şehir gibi dört özel bölümden oluşuyor. Sağ atrium, sağ ventrikül, sol atrium ve sol ventrikül. Ama asıl büyüleyici olan, bu bölümlerin nasıl mükemmel bir uyumla çalıştığı. İşte bugün bu muhteşem sistemin sırlarını çözeceğiz. Her hikayenin bir kahramanı vardır, değil mi? Kalbimizdeki hikayenin kahramanı da SA düğüm. Sağ atriumun üst kısmında bulunan bu küçük ama güçlü yapı, kalbimizin doğal orkestra şefi gibi. Düşünün, tıpkı bir konser salonunda şefin orkestrayı yönetmesi gibi, SA düğüm de kalp kaslarına "Şimdi kasılma zamanı" diyor. Peki ya AV düğüm? O da sistemimizin akıllı trafik ışığı. Atriumlardan gelen sinyali biraz bekletiyor, sanki "Dur bakalım, önce üst odacıklar işini bitirsin" der gibi. Bu küçük gecikme sayesinde kalbimizin odacıkları kusursuz bir sırayla çalışıyor. Şimdi gelelim His demetine ve Purkinje liflerine. Bunlar kalbimizin süper hızlı iletişim ağı. His demeti tıpkı bir ağacın dalları gibi ikiye ayrılıyor ve her bir dal ventriküllere elektrik sinyallerini taşıyor. Purkinje lifleri ise bu dallardan çıkan minik kablolar gibi ventrikül kaslarını sarıyor ve "Haydi şimdi hep beraber kasılalım" mesajını iletiyor. Bu muhteşem sistem sayesinde kalbimiz dakikada 60-100 kez düzenli olarak atıyor. Düşünsenize, siz bu videoyu izlerken bile kalbiniz hiç durmadan çalışıyor ve vücudunuza hayat veriyor. Sevgili izleyiciler, insan vücudu gerçekten inanılmaz bir tasarım harikası, değil mi? Eğer bu video size de ilham verdiyse ve kalple ilgili daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda kalbimizin başka bir mucizevi özelliğini keşfedeceğiz. Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı ve beğeni butonuna basmayı unutmayın. Sağlıklı, mutlu günler dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.